Satrancın kökenleri 6. yüzyıl Hindistan'ına kadar uzanıyor. Gupta İmparatorluğu döneminde Chaturanga adlı bir oyun ortaya çıktı. Bu oyun, satrancın bilinen en eski atası olarak kabul ediliyor. Chaturanga tıpkı modern satranç gibi 8x8'lik bir tahtada oynanıyordu. Farklı askeri birlikleri temsil eden taşlar içeriyordu. Chaturanga Hindistan'da hızla popülerlik kazandı. Her kesimden insan için bir eğlence haline geldi. Oyun, stratejik düşünme ve taktiksel beceriler geliştirmenin bir yolu olarak görülüyordu. Ayrıca seçkinler için bir eğlence biçimiydi. Oyunun adı olan Chaturanga Sanskritçe bir kelimedir. Antik Hint ordusunun dört bölümüne atıfta bulunur: piyadeler, süvariler, filler ve savaş arabaları. Bu bölümler oyunda kullanılan farklı taşlarda yansıtılıyordu. Chaturanga'nın icadı, satranç oyunu için uzun ve büyüleyici bir yolculuğun başlangıcını işaret ediyordu. Bu yolculuk, kıtalar arasında dolaşmasını sağlayacaktı. Ayrıca yüzyıllar boyunca bugün bildiğimiz ve sevdiğimiz oyuna dönüşecekti. Hindistan'daki doğum yerinden itibaren Chaturanga, İpek Yolu boyunca tüccarlar ve gezginler tarafından taşınarak yayılmaya başladı. Sasani İmparatorluğu tarafından benimsendiği ve şatranç olarak yeniden adlandırıldığı Perslere ulaştı. Persler kurallarda bazı değişiklikler yaparak oyunu daha yavaş, daha stratejik bir çabaya dönüştürdüler. İslam'ın altın çağının yükselişiyle birlikte şatranç Müslüman dünyasına yayıldı. Kuzey Afrika'ya, İspanya'ya ve hatta Çin'e kadar ulaştı. Satranç, bilim insanlarının ve aydınların favori eğlencesi haline geldi. Hatta karmaşık satranç problemleri geliştirdiler ve oyun hakkında kapsamlı yazılar yazdılar. 10. yüzyıla gelindiğinde satranç, İspanya'daki Mağripler ve Doğu'daki Bizans İmparatorluğu tarafından Avrupa'ya getirilmişti. Avrupalıların hayal gücünü hızla ele geçirdi ve 15. yüzyıla gelindiğinde oyun Avrupa'da önemli değişikliklere uğradı ve modern satrancın gelişmesine yol açtı. Satranç genellikle bir savaş simülasyonu olarak görülse de her zaman bir savaş oyunundan daha fazlası olduğunu belirtmek önemlidir. Satranç, strateji, taktik ve öngörü oyunudur. Oyunculara birkaç hamle ilerisini düşünmeyi, rakiplerinin hareketlerini tahmin etmeyi ve hedeflerine ulaşmak için bir plan geliştirmeyi öğretir. Tarih boyunca satranç çeşitli bağlamlarda stratejik düşünmeyi geliştirmek için bir araç olarak kullanılmıştır. Askeri liderler, sefer planlama ve düşmanlarını alt etme yeteneklerini geliştirmek için satranç çalışmışlardır. Ancak oyunun uygulamaları savaş alanının çok ötesine uzanır. Satranç, iş ve politikadan bilim ve sanata kadar çok çeşitli alanlarda uygulanabilir değerli beceriler öğretir. Eleştirel düşünmeyi, problem çözmeyi ve baskı altında karar verme becerisini teşvik eder.
Dördüncü bölüm, Atlar ve piyonlar, satranç taşlarının dili. Her satranç taşının tahtada hareket etmenin kendine özgü bir yolu vardır. Bu hareketler keyfi değildir. Temsil ettikleri taşların tarihsel rollerine veya mantıksal düşüncelere dayanırlar. Her taşın hareketini anlamak, satranç oyununda ustalaşmak için çok önemlidir. En önemli taş olan şah, herhangi bir yönde yalnızca bir kare hareket edebilir. Bu sınırlı hareket, şahı ne pahasına olursa olsun korumanın önemini vurgular. En güçlü taş olan vezir, bir sırada, dosyada veya diagonalde istediği kadar kare hareket edebilir. Bu, kraliyet ailesinin en çok yönlü ve çevik üyesi olarak rolünü yansıtır. Tarihsel olarak bir savaş arabasını temsil eden kale, sıralar ve dosyalar boyunca düz çizgilerde hareket eder. Açık hatları kontrol etmedeki gücünü vurgular. Genellikle dini figürlerle ilişkilendirilen fil, diagonal olarak hareket eder, kilisenin farklı bölgelerdeki etkisine dair tarihsel ilişkisini yansıtır. Kendine özgü el şeklindeki hareketiyle at, at sırtındaki bir şövalyenin çevikliğini ve manevra kabiliyetini temsil eder. En zayıf ve en çok sayıda taş olan piyon, ilk hareketinde iki kare hareket etme seçeneğiyle bir seferde bir kare ileri doğru hareket eder ve diagonal olarak alır. Bu sınırlı hareket, eski savaşlarda piyadelerin rolünü simgeler. 5. Bölüm, Soğuk Savaş'ta Şahmat, bir akıl savaşı. Soğuk Savaş döneminde satranç, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında sembolik bir savaş alanı olarak merkez sahneye çıktı. Her iki süper güç de oyunun propaganda aracı ve entelektüel üstünlüğün göstergesi olarak potansiyelini fark ederek satranç programlarına büyük yatırım yaptı. Tarihteki en ikonik satranç maçlarından biri, 1972'de Amerikalı Bobby Fischer'ın İzlanda'nın Reykjavik kentinde Sovyet şampiyonu Boris Spassky ile karşılaşmasıyla gerçekleşti. Yüzyılın maçı olarak adlandırılan maç, dünyayı büyüledi ve Soğuk Savaş gerilimlerinin odak noktası haline geldi. Fischer'ın nihai zaferi, Batı'nın Sovyetler Birliği üzerinde sembolik bir zaferi olarak görüldü. Soğuk Savaş dönemi, satrancın yalnızca bir oyun değil, aynı zamanda önemli politik ve ideolojik etkileri olan kültürel bir fenomen olarak yerini sağlamlaştırdı. 6. Bölüm, Kalıcı Miras, Modern Dünyada Satranç. Bugün satranç, dünya çapında milyonlarca insan tarafından zevkle oynanmaya devam ediyor. Kalıcı popülaritesi, zamansız cazibesinin ve kültürel ve dilsel engelleri aşma yeteneğinin bir kanıtıdır. İnternet ve bilgisayar teknolojisinin yükselişiyle satranç her zamankinden daha erişilebilir hale geldi. Çevrimiçi platformlar ve satranç yazılımları dünyanın her yerinden insanların bağlantı kurmasını, oynamasını ve birbirlerinden öğrenmesini mümkün kıldı.
Dijital devrim ayrıca saniyede milyonlarca hamle analiz edebilen ve en güçlü insan oyunculara bile meydan okuyabilen güçlü satranç motorlarının geliştirilmesine yol açtı. Eğlence değerinin ötesinde satranç eğitici faydaları nedeniyle takdir edilmeye devam ediyor. Pek çok okul ve üniversite eleştirel düşünmeyi, problem çözmeyi ve karar verme becerilerini geliştirme yeteneğini fark ederek satrancı müfredatlarına dahil ettiler. 21. yüzyıla ilerledikçe satranç, insan yaratıcılığının ve stratejik düşünmenin kalıcı gücünün bir kanıtı olarak çağlar için bir oyun olmaya devam ediyor.